Merhaba değerli arkadaşlar, ben İ M T Hocanız, hepinize Denizli'den sesleniyorum. yirmi dokuz günde L G S matematik kampımızda altıncı gündeyiz ve ikinci videodayız. Üslü ifadeleri bitiriyoruz. Üslü ifadelerden son bölümle ilgili M E B sorar dediğimiz kolaydan zora doğru soru çözümleri yapacağız. Pratik İ M T Hoca yöntemleriyle P D F'ini yayınladım. Siz de mutlaka kağıt, kalem kullanarak soruları çözmeye çalışın. Bazı noktalarda durdurun, videoyu geriye alın. Hatta tekrar tekrar izleyebilirsiniz. Öğrenebilirsiniz arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Ee, hemen videomuza başlayalım. Evet, ilk soru. Aşağıdaki tabloda A B C maddelerinin kilogram cinsinden ağırlıkları ve bu maddelerin gram cinsinden ağırlıklarının bilimsel gösterimleri verilmiştir. Buna dikkat. Burada gram cinsinden, burada kilogram cinsinden. A, B, C, D, E, F değerlerini küçükten büyüğe doğru sıralayalım. Şimdi arkadaşlar kilogramdan grama geçerken bir kilo bin gram. O zaman bunları on üzeri üç ile çarpacağız. Yani şurası beş çarpı on üzeri sekiz ile on üzeri üçü çarparsak beş çarpı on üzeri on bir şeklinde bilimsel gösterim olacak. Tamam. Hatta burada hemen A beş, B on bir diye yazayım. Sonra şuraya geldim. Bunu on üzeri üç ile çarparsak on sekiz virgül sıfır çarpı on üzeri eksi iki olacak. He, bunu bilimsel hale getirmek için bir virgül sola kaydırırım. Burayı küçülttüğüm için bunu bir büyütürüm. O zaman orası ne olacak? bir virgül sekiz çarpı on üzeri eksi bir olacak. Bakın bir virgül sekiz çarpı on üzeri eksi bir oldu. Yani C sayısı bir virgül sekiz, D sayısı da eksi bir olmuş oldu. Buraya geldiğimde bunu on üzeri üç ile çarparsam ve virgülü sağa doğru kaydırıyorum. bir, iki, üç, yedi virgül beş oldu. Çarpı, bakın on üzeri yedi ya, ben bunu üç büyüttüğüm için burayı üç küçültmem lazım. Ne olacak? on üzeri dört olacak arkadaşlar. yedi virgül beş çarpı on üzeri dört. O zaman E sayısı bakın yedi virgül beş, F sayısı da dört olacak. Şimdi gelelim küçükten büyüğe sıralamaya. En küçüğü D, bakın eksi bir ile eksi biri eledim. Daha sonra arkadaşlar bakıyorum bir nokta sekiz var burada C ile. Tamam, bunu da yazdım. Sonra dört ile F var. Onu da yazdım. A var, yazdım. Sonra E var, yazdım. Sonra da B var arkadaşlar. Sıralamayı bu şekilde küçükten büyüğe doğru yapmış olduk. Hemen ikinci soruyla devam ediyoruz. Kalemimi kaptım düşüyor da.
Aşağıdaki, aşağıda dikdörtgen şeklindeki bir bahçenin içerisine yapılmış daire şeklindeki üç eş çiçek bahçesi gösterilmiş. Daireli, daireler dikdörtgenin kenarlarına birbirine şekildeki gibi teğettir. Teğet dedi arkadaşlar, değiyor yani, tamam mı? Onu anlatmaya çalışıyor. Buna göre çim ekili yeşil bölgenin milimetre kare cinsinden alanının bilimsel gösterimini bulalım. Pi'yi üç alınız. Şimdi arkadaşlar burada üç tane daire var. Burada iki R, iki R, iki R, altı R kırk sekiz. Bakın altı R kırk sekiz ise bir tane R sekiz santimetre, şey sekiz metre. Direkt santime gitti aklım. Metre cinsinden verildiği için sekiz metre arkadaşlar. Tamam hocam. Şimdi sekiz metre olduğu için buradaki kısa kenar da iki R olduğundan dolayı burası da on altı metre. O zaman dikdörtgenin alanını kırk sekiz çarpı on altıdan bulabiliriz. Çünkü dikdörtgenin alanından bu çiçeklerin alanını çıkarırsak çim ekili yeşil bölgenin alanını bulacağız. Metrekare cinsinden sonra bir de bunu milimetrekareye çevireceğiz. Ha. Sakin. altı kere sekiz kırk sekiz. Elde dört var. altı kere dört yirmi dört. dört elde yirmi sekiz. kırk sekiz çarpı bir kırk sekiz. Topla bunları. sekiz, on altı, altı, yedi yüz altmış sekiz metrekare. Sonra dairelere gelelim. Daireler de pi r kareden. Tamam. Pi üç. R'nin karesi altmış dört. sekizin karesi altmış dört. altmış dört çarpı üç ama altmış dört ile üçü çarpmayın da. Neden? üç tane olduğu için altmış dört ile dokuzu çarpın. altmış dört ile dokuzu çarptığınızda dokuz kere dört otuz altı, dokuz kere altı elli dört, üç de elde beş yüz yetmiş altı metrekare yaptı. yedi yüz altmış sekizden beş yüz yetmiş altıyı çıkardığımızda burası iki, on altıdan yediyi çıkardığımızda ne olacak? dokuz olacak. altıdan beşi çıkardığımızda bir. yüz doksan iki metrekare oldu. Bunu milimetre kareye çevireceğiz. Hatırlayalım. E, metrekare, desimetre kare, santimetre kare, milimetre kare. Alan ölçülerinde her adımda yüzer yüzer büyük küçülüyordu. bir, iki, üç adım aşağı indiğimiz için üç defa yüzle çarpıyoruz. yüz doksan ikiyi üç defa yüzle çarpmak demek aslında on üzeri altı ile çarpmak demek arkadaşlar. Tabii bunu bilimsel olarak yazmak için de yüz doksan iki virgül sıfır diye düşünsek bunu yüz doksan iki virgül sıfır çarpı on üzeri altı diye yazarsak bir, iki, iki virgül sola kaydırdığımda bir virgül doksan iki olacak. Burayı da iki küçülttüğüm için onun kuvvetini iki büyütmeliyim. on üzeri sekiz milimetre kare olarak bulmuş oluyoruz. Bu oldukça zorlayıcıydı. Hem, e, birim geçişleri açısından hem dairenin alanı, yani orada o kısa kenarı bulmak falan gerçekten çok kaliteli soru arkadaşlar. Üçüncü soru, aşağıda iki ayrı petri kabına aynı anda ekilen X ve Y bakterilerinin sayıları gösterilmiştir. Görüyoruz. X bakterinin sayısı bir saatte beş üzeri iki katına çıkıyor. Y bakterisinin sayısı bir saatte iki üzeri iki katına çıkıyor. Buna göre üç saat sonra X ve Y bakteri sayısının bilimsel gösterimlerini bulalım. Tamam. iki üzeri beş ya X bakterisi. Her saat beş üzeri iki çıkıyor. Birinci saat sonu, sonu, ikinci saat sonu, üçüncü saat sonu.
Tamam hocam, ne oldu? iki üzeri beş çarpı beş üzeri altı oldu. Bu x olan. Y'ye geldiğimde iki üzeri beş üzeri, bir dakika onu şöyle yazayım. beş üzeri üçtü. Her saat sonunda iki üzeri iki katına çıkıyor. Birinci saat, ikinci saat, üçüncü saat. Bu da ne oldu? beş üzeri üç çarpı iki üzeri altı oldu. E hocam nasıl bilimsel yazacaksınız bunu? Hani nerede onun kuvveti diyorsunuz? Şöyle beş üzeri altıyı istersen beş üzeri bir çarpı beş üzeri beş diye parçalayabilirim. Yani iki üzeri beş çarpı beş üzeri beş çarpı beş üzeri bir. Ya önce anlattığımız konu anlatımlarında bunlara hep değinmiştik arkadaşlar. O zaman şurası üstler aynı tabanların çarpı on üzeri on oluyor. beş çarpı on üzeri on. Al sana bilimsel gösterim. Bak bir ile on aralığında birinci çarpan on kuvveti tamam. Buraya geldiğinde de buraya geldiğinde de bu beş üzeri üç şu iki üzeri altı iki üzeri üç çarpı iki üzeri üç diye parçalayabilirsin. Bu da ne yapıyor? sekiz çarpı bak iki üzeri üç sekiz ya. Şurası da on üzeri üç yapıyor. sekiz çarpı on üzeri üç. Al sana bir bilimsel gösterim daha. Çok güzel sorular. Gerçekten arkadaşlar. Yani konuyu özümsetecek. Yıldızların dünyaya olan uzaklıkları hesaplanırken bu uzaklık çok büyük olduğundan farklı bir birim kullanırız. Bu birime ışık yılı deriz ve ışık yılı dokuz virgül beş trilyon kilometreye eşittir. Arkadaşlar şimdi milyonda on üzeri altı ile çarpıyorduk. Milyarda on üzeri dokuzda çarpıyoruz. Trilyonda on üzeri on iki ile çarpacağız. Bunlar genelde sorularda veriliyor ama hani burada verilmemiş. Ee, ama normalde hani çünkü hani trilyondur, katrilyondur hani bunlar çok böyle e, şey olmadığı için hani verilmesi de uygun aslında. Peki e, gökyüzünde verilmesi de şu an öğrendiniz artık arkadaşlar. Gökyüzünde gördüğümüz Vega'nın dünyamıza uzaklığı yukarıda verilmiş arkadaşlar. yirmi beş ışık yılı. Vega'nın dünyaya olan uzaklığının santimetre cinsinden bilimsel gösterimini yazalım. Şimdi arkadaşlar yirmi beş ışık yılı denilmiş. Bir ışık yılı dokuz buçuk çarpı on üzeri on iki kilometre. Tamam. yirmi beş ışık yılı çarpı yirmi beş olur. Bunu santimetreye çevirmek için arkadaşlar kilometre, hektometre, dekametre, metre, desimetre, santimetre, milimetre. Hani Kamil Hanım tekerlemesi vardı ya. bir, iki, üç, dört, beş. beş adım aşağı indiğimiz için bir de bunu neyle çarpmamız lazım? Kilometreden santimetreye çevirmek için on üzeri beş ile çarpmamız lazım. Tamam. Şimdi yirmi beş ile dokuz buçuğu çarptığımızda beş kere beş yirmi beş, elde iki var. beş kere iki on, on iki. Aslında sorun değil o da. dokuz kere beş kırk beş, elde dört var. dokuz kere iki on sekiz, dört elde yirmi iki. O zaman bunları topladığımda yedi, üç, iki ne oldu? iki yüz otuz yedi virgül beş. Şimdi buradaki çarpımı iki yüz otuz yedi virgül beş olarak bulduk.
Ee, burada iki yüz otuz yedi virgül beş çarpı on üzeri on yedi var. Burada küçük bir işlem hatası yaptım. on üzeri on iki ile on üzeri beş topladığımızda on üzeri on yedi yapıyor arkadaşlar. Peki burada bilimsel hale getirmek için ne yapıyorum? bir, iki, iki virgül sola kaydırıyorum. iki virgül üç yüz yetmiş beş çarpı. Bunu iki küçülttüğüm için onun kuvvetini iki büyütüyorum. on üzeri on dokuz santimetre yapmış oluyor değerli arkadaşlar. Tabi arada böyle sürçülisan ediyorsak affola arkadaşlar yani, tamam. Ee, şimdi bir mikron on üzeri eksi dokuz kilometredir. Aşağıda verilen şekilde bir dikdörtgenin içindeki iki eş çember verilmiştir. Yarıçapı R olan çemberlerden birinin çevre uzunluğu kırk sekiz çarpı on üzeri beş mikrondur. Buna göre dikdörtgenin çevre uzunluğunun kilometre birimi ile bilimsel gösterimi aşağıdakilerden hangisidir denilmiş. Şimdi arkadaşlar bakın bu çemberin çevre uzunluğu buysa iki pi r, iki pi r eşit olacak kırk sekiz çarpı on üzeri beşe. E, pi sayısını üç alınız demiş. O zaman altı r eşittir kırk sekiz çarpı on üzeri beş. R buradan sekiz çarpı on üzeri beş olacak. Hmm. O zaman bakın iki R, iki R da dört R. beş R, altı R, yedi R. Senin uzun kenarın yedi R. Kısa kenarın iki R, iki R daha dört R. yedi dört daha on bir R. İki katını al çevresi dediği için yirmi iki R. yirmi iki çarpı sekiz çarpı on üzeri beş mikron. Kilometre birimi olarak dediği için bir mikron on üzeri eksi dokuz kilometre. O zaman on üzeri eksi dokuz ile çarpacağım. yirmi iki ile sekizi çarptığımda sekiz kere iki on altı. sekiz kere iki on altı bir elde on yedi. yüz yetmiş altı çarpı on üzeri eksi dört olacak. Ama bu bilimsel değil. yüz yetmiş altı virgül sıfır çarpı on üzeri eksi dört dersem virgülü sola kaydıracağım. bir, iki. Ne oldu? bir virgül yetmiş altı çarpı iki küçülttüm. Onun kuvvetini iki büyüteyim. Ne olacak? on üzeri eksi iki olacak. Dikkat. Eksi altı değil arkadaşlar. bir virgül yetmiş altı çarpı on üzeri eksi iki. Doğru cevap Denizli. Kilometreye çevirmeyi de unutmuyoruz. Tamam. Şimdi aşağıdaki tabloda bir ilin dört ilçesinde bulunan kütüphanelerdeki kitap sayıları ile ilçelerin nüfusları verilmiştir. Buna göre hangi ilçede kişi başına düşen kütüphanedeki kitap sayısı diğerlerinden azdır? Arkadaşlar şimdi normalde burayı otuz altı olsa, burası dokuz olsa otuz altıyı dokuza böldüğünüzde ne oluyor? E, kişi başı dört kitap düşer. Çünkü kitap sayısı otuz altı olsa, dokuz kişi olsalar otuz altıyı dokuza böldüğünüzde kişi başı dört kitap düşer. O zaman kitap sayısını nüfusa böleceksin. Böldüğünde bak on üzeri dört, on üzeri dört gitti. Virgülleri kaydır. otuz altıyı dokuza böldüğünde burada dört çıkıyor. Tamam hocam. Burada ne olacak? Arkadaşlar burada da şunu yapabilirsiniz aslında. Bir virgül sağa kaydırsan yedi. O zaman bu ne olacak? on üzeri dört. Bir sıfır eklesen yetmiş. Bu ne olacak? on üzeri üç. on üzeri üçler gitti. yirmi sekiz bölü yetmiş. Bak yirmi sekiz bölü yetmiş demek.
Burada yedi dört kere, burada yedi on kere, sıfır dört demek. Yani bak burası sıfır dört, burası dört çıktı zaten. Buraya geldiğimde de bak bir virgül sağa kaydır. Bu on üzeri dört olacak. Bunlar sadeleşecek. kırk beşi on beşe bölersen bu da üç olacak. Buraya geldiğinde buraya bir sıfır ekle. Burası on üzeri dört olacak. on üzeri dörtler gitti. üç yüz yirmiyi seksene bölersen dört olacak. O zaman en az Bursa olmuş olacak değerli arkadaşlar. Azra kare şeklindeki on beş tane eş kartonu bir masanın üzerine aynı doğrultuda olacak şekilde eşit aralıklarla aşağıdaki gibi yerleştiriyor. Kartonların birer kenar uzunluğuyla ardışık kartonların arasındaki mesafenin desimetre cinsinden çözümlenmiş hali tabloda verilmiştir. Dikkat, desimetre cinsinden. Sonra masanın metre cinsinden uzunluğunun çözümlenmiş hali isteniliyor. Şimdi şöyle metre, desimetre. Desimetreden metreye çıkarken bir defa ona böleceğimizi de düşünmemiz gerekiyor arkadaşlar. Peki kartonların kenar uzunluğu neymiş? Onlar basamağı bir olduğu için bir, birler basamağı üç olduğu için üç, onda birler basamağı dört. Buraya geldiğinde birler basamağı sekiz aradaki mesafeler için, onda birler basamağı dört, yüzde birler basamağı beş. Şimdi on beş tane karton olursa on üç virgül dört ile on beşi çarpacağız arkadaşlar. on üç virgül dört ile on beşi çarpıyorum. dört kere beş yirmi, elde iki var. beş kere üç on beş, iki elde on yedi. beş kere bir beş, bir elde altı. Şurası yüz otuz dört ile biri çarparsak yüz otuz dört. Topla bunları sıfır, on bir, dokuz, sıfır. Ee, şurası ne oldu? iki yüz bir virgül sıfır yaptı. Tamam hocam, bu dursun. Bu desimetre hala. En son çevireceğim. Sonra aralığa geldiğimde arkadaşlar şöyle düşünün. üç karton olduğunda iki aralık var. on beş karton olduğunda on dört aralık vardır. O zaman sekiz kırk beş ile ne yapmam lazım? on dördü çarpmam lazım. dört kere beş yirmi, elde iki var. dört kere dört on altı, iki elde on sekiz, elde bir. dört kere sekiz otuz iki, bir elde otuz üç. sekiz yüz kırk beşi aynen yazdım. Topladım. üç, yedi, bir elde sekiz, sekiz, üç daha on bir. Ee, burada virgülden sonra iki rakam var. yüz on sekiz virgül otuz oldu. Bu ikisini topluyorum arkadaşlar. iki yüz bir virgül sıfır ile yüz on sekiz virgül otuzu topladım. Tamam hocam. Bunları topladığımda arkadaşlar şurası üç, şurası dokuz, şurası bir, şurası üç. Bu desimetre. Bunu metreye çevirmek için bir defa ona böldüğümde bir virgül sola kaydırdım demektir. O da otuz bir virgül doksan üç yapar. otuz bir virgül doksan üçü veren bak nerede var? Bursa'da var. Doğru cevabı bulmuş olduk. Biraz bazen işlem kasılabiliyor. Ona da alışmak lazım. Ne olur ne olmaz. Arkadaşlar ödevimiz poster notlardan beş, altı, şey altı, yedi, sekiz, dokuz çalışılıp çözülebilir oradaki sorular. Daha sonra e, ilk çeyrek soru fasiküllerine test on bir, on iki, on üç, on dört çözülebilir. Ayrıca üslü ifadelerden arkadaşlar sayfa on altı ve on yediyi çözebilirsiniz. Artık üslü ifadeleri bitirdik yirmi dokuz günde L G S matematik kampımızda. Değerli arkadaşlar altıncı günün ikinci videosunu da bitirmiş bulunuyoruz. Hemen ona ben şöyle tik atacağım.
Ve altıncı günü de bitirmiş bulunuyoruz. altıncı günü bitirdiğimiz için ben burada ne yapacağım arkadaşlar? Hemen şurada altıncı günü işaretleyeceğim. Hemen şuradaki altıncı günü işaretliyorum arkadaşlar. Evet, bir günün daha burada kampımızda sonuna geldik. Ee, ödevleri yapmayı, kendinizi pekiştirip geliştirmeyi ihmal etmeyin. Görüşmek üzere, hoşça kalın.